Doğacak çocuk doğumdan bir gün önce Allah ile görüşür. Bebek Allah'a sorar. Allah'ım, dünyaya gideceğim ve orada ne yapacağımı bilmiyorum. Allah bebeğe şöyle buyurur. Ben senin için bir melek yarattım. O seninle ilgilenecek. Bebek, Allah'ım onlarla nasıl konuşacağım? Nasıl iletişim kuracağım? Allah şöyle buyurur. Senin için yarattığım melek sana onların dillerini sabırla öğretecektir. Bebek tekrar sorar. Allah'ım, dünyada duyduğum kadarıyla çok kötülük varmış. Onlarla nasıl başa çıkacağım? Allah şöyle cevap verir. Ben senin için yarattığım melek seni koruyacaktır. Merak etme. Bebek tekrar sorar. Allah'ım, sana nasıl geri döneceğim? Allah şöyle söyler. Ben senin için yarattığım melek nasıl geri döneceğini anlatacaktır. Ve derken melekler gelir. Dünyaya gitme zamanı geldiğini söyler. Bebek Allah'ın huzurunda götürürken bebek tekrar sorar. Allah'ım, benim için yarattığın meleğin adı ne? Allah şöyle buyurur. Adının bir önemi yok ama sen ona anne diyeceksin.
Ben prangaya vurulsam da özgürsün kardeşim Allah.